Online Draftinho vakti. Draft fişlerimizde bedava draft vakti. YouTube tayfa. Selam olsun, umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir. Draft vaktidir. Hem de fişle hem de bedava. Girdik hocam. Ha, YouTube'lar geliyor sol alttan. Kick tayfadan sizlere. Yorumlarda selamları almayı unutmayın. Beşliler, üçlüler var. İki tane taktik kaldı elimizde. 4-5-1 veya 4-4-2 rölanti. Geçen draft düz 4-4-2 oynadık. Bu sefer 4-5-1 vakti deriz. Seçeriz abi. Gel bakalım. Abu Makkah taktiği. Şimdi buradan bir Granit Xhaka ile başlayalım. Çünkü Hansen'in bir sürü özel kartı var. Onların gelmesini umacağız. Solkayar hocama da selam olsun. Granit Xhaka ile başlıyoruz. Santrfor. Larsson yeni kartı. Quick Step'li. Bakalım bu kart koşuyor mu? Gerçi bundan iyi bir ST kesin gelir. Bunu kenara atarız biz. Alalım şimdi ama gel bakalım. Orta saha. Rezalet. Gel bakalım. Aymar. Diğer orta sahamızda Hasret Kayıkçı. Evet. Loftus Cheek'i alacağız tabii ki buradan. Sol orta saha. Kadro kötü başladı. Böyle olduğu zaman genelde topluyor zaman yedekten medekten bir yerlerden. Yani Werner gelsin. Sıfır kimya <laughs> gidiyoruz resmen. Oo tamam. Tamam, biraz kendine geldi. Buradan Frimpong alalım. Daha iyi bir sağ orta saha gelirse beke de atarız bunu. Güzel olur. Frimpong. Stoperlere geçtik. En azından defansımız sağlam olsun hocam. Aynen öyle. Ver bakalım oradan delikti. Sağlam stoper. Rakunu var hem. Diğer stoperimiz kim? Aa, kim lan bu? Lucas Beraldo. Ato da çok iyi. Bu arada YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, hype atmayı unutmayın. Destekleri teşekkür ediyorum. Lucas Beraldo ama burası. Deneyelim bakalım. Kimyalar feci durumda ama. Kimyalar feci durumda, toplamamız lazım. Sağ bek gelmedi. Abdülhamit gelsin. 92 hız. Sol bek kim? Oo, bekler rezalet. Rezalet. Fran Garcia gel bakalım. Kalemiz kime emanet? Yedeklere inanılmaz güveniyoruz. Rezalet geldi draft. Yani Pickford 3 kimya alıyor. Ben şövalyeyi alacağım ama bir denemek istiyorum. Devam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Pickford'un diğer hali geldi. Gel. Haydi. Her şey lazım. Orta saha, sol orta saha, sağ orta saha. Sağ orta saha neden lazım? Beke atacağız çünkü Frimpong'u. Sol bek falan. Her şey lazım. Ama toplayacağız, inanıyorum. Stoper diğeri. Stopere ihtiyacım yok. O yüzden sağ beke Dumfries alayım. Gel baba. Devam.
Oo. Oo ki ne o. Udogie geldi. Hemen atalım kadroya. Palacios. Güzel. Güzel. Yeriz. Orta saha lazımdı zaten. Devam dedik. Şimdi sola Nedved mi alalım? Ortaya Matuidi mi alalım? Matuidi ya. Sola daha iyi biri gelmeli. Matuidi abi. Nedved çok iyi bir kart değil çünkü gelmesi lazım yani daha iyi biri. Böyle yapalım. Toplayacağız, toplayacağız o draftı biliyorum. Biliyorum toplayacağız o draftı. Mbappe'yi alırsam şimdi Larsson'a elveda diyeceğiz. Bir alayım, bir kenarda dur. Larsson'u da denemek istiyorum. Yalan yok. Bellingham. Ama Gerrard. Gerrard alsam kimi çıkaracağız? Şaka'yı çıkartırım abi. Granit Xhaka. Kendine iyi bak. Hadi bakalım. Son 5 pick rezervleri açıyoruz. Of. Taylor neymiş ya? Before. Hayda. Sol orta saha oluyor son. Gel. Güzel oldu bu. Bu iyi oldu. Heung-min Son. Devam. Sol bek lazım mıydı? Vallahi lazım. Eşlik ol. İmdadımıza yetişen bir eşlik ol. Kadro bak bir anda kendine geldi. Yedeklere güveneceksin abi. Güveneceksin o yedeklere. Rahat olacaksın. Kadronun şu hali bile galibiyet alır draftta. Devam dedik. Buradan Florian Wirtz'i aldık. Yedeğe attık. Son iki pik. Chiesa'dır burası. Chiesa'yı alıp şu iş var mıdır mesela? Vardır. Budur. Devam. Son pikten de Vinicius Junior geliyor. Aman aman aman. Bir anda Larsson'a elveda dedik abi. Üzgünüm ama. Üzgünüm ama Larsson baba. Vinicius geldi. Sola attık. ST'de sona attık. Bu. Hocamız kimmiş? 30, 29, 29, 29, 29. Kime verdi? Chiesa'yı da üçledik. Tertemiz. Mbappe yani sonla oynayalım bence. Ne diyorsunuz? Mbappe'yle sürekli ana hesapta falan da oynuyoruz. Chat ne görmek ister abi? Oylama açayım. Hangisi? Son mu Mbappe mi? Oylama açtım. Buyurun chat'in üstünden katılabilirsiniz. Siz ne görmek istiyorsanız onu oynayalım. Bakalım son %55 ile önde şu anda. %57'ye çıktı son. Ve evet %57 ile Heung-min Son kazanıyor. Lese'den dolayı değil mi? Biliyorum biliyorum. Öncü forvet. İki yönlü. Tutucu. Tutucu.
Daha oyun kurucu vereyim buna. Takılsın ileride biraz. Bu. Hazırız hocam. Atamalar. Gerrard, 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 Gerrard. Hedef oyuncu Beraldo olsun, uzunmuş. Tamam. Rakibimizin takımı stoperler rezalet ötesi. Takım çok kötü lan, bir Neymar var ya. Niye böyle kötü adamın takım? Baya kötü. Ya. Hayır direkt çık abi, ben oynamak istemiyorum böyle. Çık abi direkt. Atma kendi kalene. Hayır abi çık. Ben oynamak istiyorum ya. Aa. Aa hayır ya. Hayır ya. Ya. Bir gameplay zevkimiz var. Çık şimdi. Heh. Başardık dostum, başardık. Başardık baba. 93 Vini mi? 89 son mu? Vini. Aha 4-2-1-3 oynuyor rakip. Kadrosunu göremiyoruz. Rakibimizin takımı Hazard, Salah, Beckham, Del Piero, Mateus Xabi Alonso, Eder Militao sol bek. Love, Kompany, Dalo, Szczesny. İyi kadro ha. Salah, Rush Salah falan herhalde. Veya Inform. Totti değil. Hop. Heung-min Son abi. Budur. Uzağa çekti, yakına vurduk. Tam pas yapma taktiği ya harbiden. 4-5-1. Free kick. Kim kullanacak? Gerrard. Steven Gerrard baktı kaleye. Gerrard vurdu. İnanılmaz bir gol. Direkten girdi bir de. Of. Vinicius. Vinicius. Tersten Zugo denedi. O ne? Matias de Ligt. Müthiş top. Hadi be. Bak işte.
Rezil bir pas. Ah be kale be, ah be şövalye. Nasıl yedik onu? Adam dümdüz ileri koşuyor. Adam mesela maç kazanma şansı yok. İhtimal yok yani. Zing, Vinicius Junior. Beckham'ın yalnız duruşa bak. Gelişe bak. Ayak dışıyla vuruyor ya gidiyor Beckham'la. Yazıklar olsun ya. Bırakacaksın o plaseyi. Heung-min Son. 4 oldu. Zing. Ne yaptım? Kırmızı mı vurdum ben? İyiyim abi, sen ne yapıyorsun dese patlarım harbi. Zing.
Nice.
Zugo Zugo Zugo. Ne falso almış lan. Ufak bir mesaj işi vardı. Kadroya bakamadık. Nasıl kadro? Del Piero Gullit var. Galiba çok iyi kadro. Ama bize fark eder mi? Oo, fark edermiş. Zing. Sonunda. Sonunda attı son. Ronaldo Shop. Meta'yı takip ediyor adam. Rövaşata falan denedik kornerde. Ama seni yeneceğim yine de.
Resproven. Hümmin. Son. Vurdurmadılar. Top bizde kaldı ama. Yine mi bizde? Yok. Yedik. Harbi yedik. Ay çok iyiydi. Çok iyiydi lan son. Chiesa Zuko'su meşhurdur. Evet. Meşhurdur bu. Bravo. Vinicius. Uçak. Bazen koşuyor işte. Draft'tan ödüllerinden çıkan en iyi oyuncu. Bilmiyorum ki bu sene çok iyi bir oyuncu çıkmadı herhalde. Hatırlamıyorum. YouTube yorumlara yazarlar ama hatırlayan illaki çıkar. Draftları kaçırmayan tayfa var. Oynadık oraya ama tiki taka. The Fathers, babalar. Berger, Hierro, Railo, Roberto Carlos, Gullit, Zico, Salah harbi babalarmış. İleri attığına bak. Yeşilleyemedim ya, bana yazar. Hoppa. Oo, Berger. Az kalsın out yapıyordu. Zeng. Ulan adam tam quit atıyordu. Quit atmadan gol attık. Adam harbiden 0-0'da quit atacaktı sanki. Press proven, press proven. Press proven. Çok temiz be.
Oğlum, sona baksana, topu bırakmıyor pres provunda. Çok klas. Bilen var mı Türkçe anons işini? Fener veya Galatasaray'ın stadyumu seçince oluyor olabilir. Zing. 4 oldu. Penaltı. Nereye vuralım chat? Sol diye bir şey yok. Sol alt geldi. Zing, tebrik ediyorum. Ve quit de geliyor. Ayek. Van der Sar, Beraldo, Haaland, Bronz, Rosillion, Cantona, Mbappe, Ronaldinho. Orta sahası cacık. Onun dışı her yer çok iyi. Dembele de bir cacık deriz. Gold Dembele. Orta saha cacık ama adamın. Rosillion da çıktı. Aa, bunu atamam ben ya bu. Bu maçın başına bu gol yakışmaz. Maç başı böyle bir gol atamazdım. Bunu atarım ama hocam. Zing. Hadi be. İndirir indirir. Faul. Evet. Stevie G. Gerrard. Yazdı. O kaleci niye açılıyor? Hata yapıyorsun bak. Quit geldi. Cicis. Cicis hocam, cicis. Beraldo'da sıkıntı var. Tackle'lar geri gidiyor. Çok sevmedim. Faul falan yapıyor boş boş. Ama bağlantıdan da olabilir. Ver bakayım ödülümü. Bir halledelim şunu. Ne elimdeki kadroyla yaparım bu arada, gel. Rezalet ödüller bu arada. Teşekkür ediyorum EA Sports. Bayağıdır almıyordum ama şu ödülü ha. Çok kötü verdi. Premium altın oyuncular o zaman tahmin alalım. 1 mi 2 mi? Hangisinden yüksek açarız? Buyurun tahmine. Çökün bakalım. Zarar garantili. Baksana nadir açamıyoruz ya. Ikunyo kim abi? Bir diyenler bakalım ne açıyor. Zeng. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma. Destektir. Destektir hocam.
Delik de oynadık, delik de attı oğlum. Bir şey var ha bu işte. Mbappe mi alsak her draftta? Kadroya ama. Yolla. 84'ü geçiyorum 2 diyenler. Geçemiyor. Kovacic. Selam YouTube. Bir diyenler tebrik ediyorum. GG's.